Ravzanın e, cennet bahçesinin girişi, mâbeyne minberi Ravdatun min riyadil cennet buyurduğu hadis-i şerifin yazdığı Peygamber Efendimizin mihrabı gördüğünüz gibi. Yanında da ağlayan kütüğün bulunduğunu biliyoruz. Ee, Muhammed kardeş, amin amin, selamlar Almanya'ya, Melle'ye selamlar. Allah'ım tekrar nasip etsin. Sizlere de hayırlı ömürler kardeşim. Bakın tavanlarda gül resimleri var. Ecdat yaptım. Şuralardan daha net belirliyor bakın. Bu tavanların hepsindeki gül desenleri hiçbiri birbirine benzemiyor. Hepsinin nakşı ayrı. Dünyada kaç çeşit gül çeşidi varsa e, gül Efendimiz'i andırdığı için e, ecdat e, Abdülmecit buralara hep gül desenleri, peygamber sevgisini e, ifade etmek için dünyadaki gül desenlerinin şekillerini hattatlara yaptırmış. E, evet, burası şu andaki Peygamber Efendimizin e, hücre-i saadeti, cennet bahçesinin olduğu yer, e, eski mescitten e, e, Babüsselam kapısına kadar Abdülmecit'in yaptırdığı alan. Zaten şöyle bakın göreceksiniz. Hep ecdadın e, çiniler, efendim hat yazıları, onların komple bizim ecdada ait ve bin dokuz yüz ellilerde Ali Hüsrev yaptırmış, yazmış daha doğrusu. Gördüğünüz gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hücre-i saadetine yaklaşıyoruz. Bakın sol taraf artık cennet bahçesinde kaldı. Solumuzda. Allah razı olsun. Aleykümselam Ali Haydar Hocam. Rabbim selamımızı Efendimiz'e bizzat ulaştırsın. Gördüğünüz gibi şu an Selamoğlu'dayız. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Hatim Nebiyyin. Salatu vesselamu aleyke Nebiyallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya Hatimen Nebiyyin. Salatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Salatu vesselamu aleyke ya Nur Arşillah. Salatu vesselamu aleyke ya Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammedin. Kema sallayte ala seyyidina İbrahim ve ala seyyidina İbrahim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Risale'nin tam huzurunun karşısındayız gördüğünüz gibi. Ben yanı başındaki görünenler Hazreti Ebu Bekir Efendimiz ve Hazreti Ömer Efendimiz'in kabristanları. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Selam gönderen bütün kardeşlerimin selamlarını Efendimiz'e iyileştirip iletiyoruz, ulaştırıyor ya Rabbi.
يلا يا زاهر، الله يحييك، يلا يا زاهر، الله يحييك.
Selam.